Bu akşam ava gideceğiz sanıyordum.
Not if it's pissing down rain.
Sağanak varken olmaz.
Nah, man, we need the camp credits. Gotta stock up on supplies.
Olmaz olsun, bize kamp kredisi lazım. Erzak toplamalıyız.
Yeah, okay.
İyi.
I don't want to be out all night, though.
Kaçırdım bir iki alt yazı her zamanki gibi. Tüm gece dışarıda olmak istemiyorum ama. Her zamanki gibi bir sürü alt yazı kaçırdım.
Jesus.
Tanrım.
I'm gonna see if there's anything we can salvage on Leon's bike.
Yanım motorunda alabileceğim bir şey var mı bakalım.
No. God damn it.
Olamaz, kahretsin, ne oldu?
Son of a bitch.
Şerefsiz herif.
Guessing that's the fuel line, unless you just piss yourself.
Galiba sıkıntı yakıt borusunda.
Fuel.
Leon.
Tabii altıma eşeğimediysem.
Yeah. Shot up my damn fuel.
Yakıt borusu Leon. Yakıt de pompamı delmiş.
Can we get anything off Leon's bike?
Nah, it's done.
Leon'un motorundan bir şey çıkar mı? Yok, işi bitmiş.
Look, let's just go back to O'Leary Mountain.
Ne diyeceğim hadi.
We'll head out in the morning, find some parts, and come back and get your bike.
O'Leary Dağı'na dönelim. Sabah yola koyulup birkaç parça bulup geri dönüp motor alırız.
No. I think I got a better idea.
Hayır, daha iyi bir fikrim var. Madem buradayız neden şimdi bulmuyoruz?
Why don't we just get it while we're out here?
What?
Well,
Ne? Yani sen Crazy Willis yakın sayılır.
Crazy Willie's isn't far from here. Let's just head over there.
Bir uğrayalım.
What are you thinking?
We were going out hunting tonight anyway.
Aklına ne var? Bu gece zaten hava çıkacaktık.
Crazy Willie's as good a place as any.
Crazy, Crazy bayağı uygun diyelim. Yarısını okuyalım. Şunu bir kapatayım. Nefes almam lazım artık. Sen hilesiz oyun oynamak, hileli oyun oynamamak, kötü olmamak. Sen gayet iyi olmak.
Hey, what did Leon give you?
Hey, Leon sana ne verdi?
Map of some kind.
Bir çeşit harita.
Once we get my bike back, let's head out to the cemetery, look around.
Benim motor alınca mezarlığa gidip bakalım.
Yeah.
Tamam.
Okay.
Olur.
So tomorrow, we get the drugs, take 'em to Tucker, collect on Leon's bounty.
O zaman ilaçları alıyoruz, Tucker'a götürürüz ve Leon ganimeti alıyoruz.
Then I say we head north.
Sonra da kuzeye yol alırız.
And you think shit's any different up north?
Kuzeyde farklı mı olacak sanıyorsun?
Don't matter, I think it'd do us good.
Fark etmez, bence buradan gitmek bize iyi gelir.
Get the hell away from here.
Abi bay bay, ben bir yere gidiyorum. Geri gelmeyi unutma. Müsait olunca geri gel. Destekçi dediğim böyle yapar. Beni destekleyin. Hile...
Hold on, something's blocking the road.
Bekle, oyunda kapatan bir şey var.
Careful! I saw a setup like this a couple days ago.
Geçen böyle bir tezgah görmüştüm.
A bunch of rippers blocked the road with an old truck.
Rapçiler külüstür bir kamyonla yolu kapatmıştı.
Come on, help me move it.
Hadi ismime yardım et. Hileyi açmak, oyundan zevk almamak. Sen mi zevk almıyorsun, ben mi zevk almıyorum ya da YouTube'dakiler mi? Araçları itme, yol açmak ya da tıkamak için bazı araçları yerinden oynatmak mümkündür. Araçları itmek için E'ye basılı tut.
Ready?
Yep.
E'ye basılı tut.
Push!
Ben zevk almıyorsam beni boş ver. Ben yayından zevk alıyorum. Aha dövüyorlar lan.
You like that?
Gerçekten de tuzakmış.
Now, huh?
Biri de arkadan yapıştı. Aha bir tane yedik. E'yi üst üste basıyorum kurtulabilmek için.
Yakın dövüş saldırısı yapmak için ateş etme tuşuna tıkla. Şey, hedef değişmek için W A S D, kaçmak için space. Sonra diyorlar ki niye ceza yedin TikTok'tan? Yerim tabi.
Come on. <sighs> We're almost there.
Vardık neredeyse. O sahne ihlal verecek. Verecek verecek. Ecelim geliyor. Ecelim demiş. Talha geldi bak şimdi selam verecek. S A selam. Oğlum S A zaten selamünaleyküm'ün kısaltması ama kısaltma kullanmamalısın. Böyle şeylerde vakit harcamak senin için dert olmamalı.
Huh.
Dini bir şey.
Coming up on the old Nero checkpoint.
Neron'un eski kontrol noktasına yaklaşıyoruz.
We're almost there.
Varlık sayılır. Sonra bir de selam yazıyorsun.
Shit, how you want to do this?
Nasıl yapıyoruz?
Loan me your shotgun. I'll walk point.
Pompalıyı alayım, önden gideceğim. Adam pompalıyı vermek istemiyor ama. Evet iyi. Nasılsın, iyi misin? Leon'un peşinde yüz elli.
Looks like that checkpoint had him backed up pretty good.
Görünüşe göre kontrol noktası işlerine yaramış.
Yeah, a lot of good it did 'em.
Sorma, çok yaradı.
I'd rather be buried back with the goddamn pioneers.
Şahsen
Yeah.
Pioneer'da yatmayı tercih ederim aynen.
Look at 'em all. Bunch of goddamn dumbasses, the lot of 'em.
Bazen ne hallerini görüyorsun. Bu
What were they thinking? Hey, Mister Fed, can we sit here and wait till the goddamn horde comes through and just kills us all?
ne düşünüyorlardı ki? Sayın yetkili zombi sürüsü gelip hepimizi öldürene kadar burada şey oturacaklarmış.
Bad way to go out, trapped in a shithole like this.
Kötü bir ölüm şekli böyle bir çukurda. Sen iyisen sorun yok. Aha. Bunlar şu dal parçalarından falan anlayabilirsiniz.
You smell that?
Oh, Jesus.
Kokuyu aldın mı? Tanrım.
There.
İşte.
Come on, let's go.
Hadi gidelim.
Wait, hold up. How many Molotovs you got left back here?
Dur bekle, ne kadar molotof kaldı?
Let's hit it on the way back. Leave it.
Aynı yoldan geri dönelim. Kurcalama. Hiç kurcalar mıyım?
Leaving my ass.
Son of a bitch, you're hoping someone's home.
Bir evdedir diye umuyorsun. Olay şu. Onlar gece, gündüz vakti uyuyor anları var.
Sounds like you got your wish.
Anlaşılan dileğin kabul oldu. Yani böyle yuvaları var onların. Yuvaları yakarak bölgeyi temizleyebiliyorsunuz. Böylece hızlı seyahat yapabiliyorsunuz öyle yerlere.
Deke! Hey, Deke, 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 bro, bro.
Bizim adam biraz kendini kaybediyor tabi. Sonra da diyorlar ki niye hilal yedin? Yeriz yeriz.
He's dead.
Bence ölmüştür.
Bence de ölmüştür.
You're gonna break my shotgun.
Pompalımı bozacaksın.
Yeah. Okay.
İyi. Tamam. Ters tarafa yürüyor bu arada. Bilerek U dönüş yapacak. Alan kontrol yapıyor herhalde. Pompalımı bozacaksın.
You're going up there again.
What are you talking about?
Yine oraya diyorsun, nasıl yani?
Goddamn refugee camp. You only act like this when you're thinking about going up there.
Sıçtığımın sığınmacı kampına yalnız oraya gitmeyi düşündüğün zamanlarda böyle davranıyorsun.
Act like what?
Nasıl davranıyorum?
It's not your fault that she's dead.
Ölmesi senin suçun değil. Uzatma.
If you'd gotten on that chopper with Sarah, all that would have changed is you'd be dead too.
Sara helikopter ile helikoptere binseydin değişen bir şey olmayacaktı. Şu an seninle beraber ölmüş olacaktı.
Look, just drop
Uzatma dedim. Altyazıyı kaçırdım, salladım şu an. İnşallah doğru sallamışımdır. Bunların yanına gelip E'ye basılı tutup alarmı kapatabiliyorsun. Bu zombileri bu tarafa çekiyor.
more scrap.
Ve hurda alabiliyorsun. Bir tane hurda. Aleyküm selam. Şunları açabiliyorsun.
You're not getting your bike through there.
Motoru buradan geçiremezsin.
Try that service tunnel. See if you can clear us a path from the other side.
Servis tünelinde diğer taraftan yol açabilecek misin bir bak.
I got it. Just keep your headlight pointed that way.
Tamamdır. Farını oraya tut yeter. Polis arabalarından mermi çıkıyor. Şu gördükleriniz ya kapı ya da malzeme. Sen hileleri. Merlin, yayını kapatıp yatmamı istiyor musun? Zaten biraz esniyorum, yorgunum.
Jesus! Need that. Okay.
Anladım. O zaman birazcık ona göre davranırsan sevinirim. Ben hikayesini daha hızlı bitirmek için, bir yandan çok uğraşmamak için, rahatça oynamak için, oyunu normal oynayamadığım, beceremediğim için hileli oynuyorum.
Damn alarm.
Arkadaki arabaya çarptık, bir de alarm çalıyor.
I didn't plan on this, goddammit!
Arkadan Boozer geldi yardıma, bir tane dost sıktı. Tabii ki de elli kişi falan beni izlerse hilesiz oyna abi derlerse oynarım bu arada. O yüzden öyle insan toplayıp gel de şey yapalım, halledelim hilesiz halde.
Cut it out.
Şu an benim amacım videoyu çıkartıp hikayesini öğrenip bir sonraki hikayeli oyuna geçip onu da hileli bitirip hikayesini öğrenmek.
Oh, shit. More freaks!
Yerdekilerde bir şey yok ama kenarlarda var diyecektim. Şunda bir şey varmış. Bir şey yokmuş. Kandırıldım. Polis arabasından mermi alalım.
Tabancamızın mermisi fullmüş.
Okay.
Another nest.
Sıradaki yuva. Bir yuva daha.
Oh, oh. Yeah, I smell it. Oh.
Evet, kokuyu aldım.
How many Molotovs you got left?
Ne kadar molotof kaldı?
Oh. You just used the last one.
Sonuncuyu az önce attın.
You got any shit to make more?
Malzeme var mı peki?
Yeah, yeah.
Evet var. E'ye basıyoruz, çantayı açıyoruz. Eski oyunların videosunu çekecektin bir de. Oo, o uzun iş hocam. Onu niye şimdi hatırlattın?
This'll just take a sec.
Dur. Hemen hallediyorum demiş. Atılacaklar şuradaydı. Molotof buradaydı.
That'll do it.
FarCry üçü bundan sonra oynarım. İş görür.
Ready?
Hazır mısın?
Here they come.
Pompalıyı geri ver. Bu hazırın zaten. Bu hazırın.